Arkadaşlar biz de bu oyunu oynayacağız.
Evet ben.
Tamam hadi.
Tam bir.
Bekle dur dur, ben daha almadım eşyamı.
Aa, görmedim ben.
Tamam.
Bir, iki. Tamam.
Ya.
Bekle. Hemen alayım ben eşyamı.
Dur ben ben bulamadım.
Bunun üstüne eşit veren her şeyi alabiliyoruz değil mi?
Hı hı.
Bir, üç.
İki, üç. Çok yakın.
Evet.
Tamam.
Bir dakika. Seçmem lazım. Bir.
İki, üç.
İki.
Yes!
Nasıl?
Kolay oldu.
Nasıl devam edelim biz çok önce?
Evet ya. Bu arada bunun için madenleri de alabiliyorsun.
Bu taş mı?
Evet, madenleri de alabiliyorsun.
Kömür falan mı?
Hı hı.
Bir.
Bekle dur dur.
Nasıl yaptık?
Bilmiyorum. Ben eşyamı de değiştireceğim. Bunu almak istemiyorum. Tamam. Bir, iki, üç. Tamam tamam çok kısa sürdü. Bunun için balta da atabiliyorsun.
Balta mı alabiliyorum?
Yani ya da boş ver, boş ver. Ben bir şey aldım.
Ben bulamadım.
Bunu kesin aynı yapamayacağız he.
Bekle ben hemen bir şey alacağım. Aldım. Bir, iki, üç.
İki, üç.
<laughs>
Ah. O da hani şeyden yapılıyor ya.
Zümrüt mü bu? Ya bizimki çok kısa sürdü ama.
Evet.
Bir, iki.
İki, üç.
Aa dur. <gasps> Ben de bunu
Ya. Üç, üç de üç.
koydum. Üçte üç değil.
Ha daha zor dur.
Üç tane yaptık. Tamam. Bir.
Bekle. Hayır ben de alamadım. Alacağım şeyi bulamadım da. Hı. Tamam. Bir, iki, üç.
Bunu istediğimiz kafaya mı koyabiliyoruz?
Evet.
<clears throat>
Ben yine aldım alacağım kafayı.
Bekle.
Bunu kafamıza takalım bence.
Tamam. Bekle. Ben bunu takacağım.
Bir.
Bir.
Bir, iki, üç.
Takamadım ben. Koyamıyor muyum? Ben bunu almıştım.
Hı, tamam. Yanlış. Bu sefer, bu sefer ya dört yaptık. Hadi gel diğerine.
Ne bu?
Hani sen koymuştun.
Ametist mi?
Evet. Bunu sen koymuştun. Hadi. Yağmuru düzelsene.
Ne kadar oldu video? Kısa video olacak ya.
Üç dakika şu anda.
Neyse hızlandırırız.
Hadi.
Bir.
İki, üç. Aynı.
Bunu istediğimiz rengi koyuyoruz değil mi?
Beyazı alabiliyor muyuz? Tamam.
Ben bunu koyacağım arkadaşlar. Bir.
Bir, iki, üç.
Hı.
Ah be.
Buna ne koyabiliyoruz ki?
Hani şey koyabiliyorsun yani. Buğday falan.
Hı.
Atıyorsun yani. Ekmek de yapabilirsin. Bir. Anam.
Bir.
İki, üç.
İki. Üç.
Bekle olmadı.
Bu işte ya. Ekmek mi seninki de?
Sen de mi ekmek attın?
Evet.
Tamam sonuncu. Buna ne yapacağız?
Ben bilmiyorum. Koy bir şey. Tamam. Bir.
Bekle dur ben de yapmadım. Ben bunu koyacağım.
Ha.
Zaten dur olmadı. Ne koysam? Okey. Bir.
Bir dakika bir dakika. O durumu düzelttim. Tamam.
Düzelmedi.
Düzelir birazdan. Bir.
İki, üç.
İki. Üç.
Sen de koydun.
Su.
Ben de. Kaç yaptık bakalım.
Bakalım. Bir.
Dur.
Burada var. İki.
Tamam bir, tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Yedi.
Bakın. Bir. E, samanını da yaptık değil mi aynısı?
Hı hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Biz kardeşiz işte. <laughs>